ÖLÜM TÜM PROBLEMLERİN ÇÖZÜMÜDÜR. İNSAN YOK, PROBLEM YOK. STALİN'İN İKTİDARA GELMESİ, 1929. 1917 Ekim Devrimi'nden sonra Rus lider Vladimir Lenin tek parti sistemine dayalı bir devlet kurmuş ve Joseph Stalin'i partinin genel sekreterliğine atamıştır. Stalin bu konumunu kullanarak liderliği elde etmeye çalışmış ve Lenin'in ölümünden 5 yıl sonra 1929'da diktatör olmuştur. Stalin ülkeyi hızlı bir sanayileşme sürecine sokmuştur. Köylülere ait arazileri devletleştirerek büyük çiftliklere dönüştürülmüş ve bu çiftlikler yeni iş gücüne gıda sağlamak için kolektif olarak işletilmiştir. 1931'de Ukrayna'da köylülerin tahılına el koymuş ve bunun sonucunda ortaya çıkan ciddi kıtlıkta milyonlarca kişi ölmüştür. İçişleri Halk Komiserliği, gizli polis, Stalin'in siyasi muhaliflerini avlamakla görevlendirilmiştir. 1930'larda büyük terör olarak bilinen kanlı tasfiyede binlerce Sovyet vatandaşı öldürülmüş ve Rus olmayan milyonlarca kişi çalışma kamplarına gönderilmiştir. Buna rağmen Stalin ülkesini barış ve ilerlemenin diyarı, kendisini de halkın yararına çalışan biri olarak tanıtmıştır. Komünizmi Sovyet sınırlarının ötesine taşımak istemiş ve II. Dünya Savaşı'ndan sonra Polonya, Macaristan, Çekoslovakya, Doğu Almanya gibi Doğu Sovyet bloku ülkelerine yayılmıştır. 1948'de Kuzey Kore, 1949'da Çin, 1959'da Küba ve 1975'te Vietnam'da komünist partiler iktidara gelmiştir. Stalin dünyadaki en güçlü figürlerden biri haline gelmiştir. 1953'teki ölümünden kısa bir süre sonra ülkesi ABD'ye meydan okuyan bir süper güç konumundadır. Sadece bir tek şeye inanırım, insan iradesinin gücüne. Joseph Stalin. Kısaca. Yaklaşım, Sovyet Rusya öncesi. 1917 Lenin Rusya'nın komünizme ilerleyişini başlatır. 1922 Birlik Antlaşması'yla Rusya, Ukrayna, Belarus ve Güney Kafkasya Sovyetler Birliği'ne katılır. 1928 Birinci 5 Yıllık Plan kabul edilir. Devlet tüm ekonomi için iddialı hedefler koyar. Sonrası 1945 Sovyetler Birliği Nazi Almanyası'nı yenilgiye uğratır ve Orta Avrupa'yı kontrolü altına alır. 1989 Doğu ve Orta Avrupa komünizmi reddeder ve Berlin Duvarı yıkılır. 1991 Halk Temsilcileri Kongresi, Sovyetler Birliği'nin dağılmasına karar verir.